Sözde devlet olan Ermeni kimliğinin Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra uydurduğu Ermeni devletinin 28 yıldır esaret altında tuttuğu Müslüman Türk beldesinin özgürlüğe kavuşması, işgalden azat olması dolayısıyla bir aradayız. Anadolu'nun yıkılmaz, sarsılmaz kalesinden, Can Elazığ'dan, Can Azerbaycan'a selam olsun. Selam olsun Azerbaycan'ın muzaffer ordusuna, onun başkumandanına. Haklı olarak gururluyuz.
Alnımızı ak edenlere, başımızı dik edenlere selam olsun. Gururluyuz çünkü Ermeniler 28 yıl boyunca işgal ettikleri Müslüman Türk belgesi Dağlık Karabağ'dan kovulmuş, Hocalı'da katledilen binlerce Türk'ün Dağlık Karabağ'dan sürgün edilen yüz binlerce Türk'ün intikamı alınmıştır. Hamdolsun. Selam olsun Türk'ün şanlı bayrağını Dağlık Karabağ'a asanlara, selam olsun kardeş Azerbaycan'ın kahraman neferlerine. Bugün 1000'e yakın araçla zafer konvoyumuza katıldınız. Katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Buradan bütün Güney Kafkasya Türk milletine, dünya üzerinde yaşayan Müslüman Türk milletlerinin fert fert her birine selam olsun. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Maşallah. Yaşa Azərbaycan, yaşa Türkiyə. Allahu Teala Türk.